Ağzına sağlık.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Klip, klip buna mı geliyor?
İkinci klip buna.
İkinci klip buna geliyor.
Buna e, sözler Ahmet Selçuk İlkan.
Ahmet sen abi ne program yaptık geçen hafta.
Seyrettim.
Harikaydı. Ahmet abiye de buradan selamlar.
Vallahi seyrettim. Müzik de Selahattin Cesur abim. Onun da yüreğine sağlık.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
İbrahim abiye de, İbrahim Tatlıses'e de buradan bir büyük alkış gönderelim.
Evet.
Sende müzik var, sen bir şeyler yapıyorsun. Okulda falan grubun mu vardı? Bir şeyler mi yaptın? Neydi?
Yani lise döneminde vardı grubum.
Evet.
Ee, liseler arası müzik yarışmalarına katılıyorduk her sene.
Neredeydi okul?
Kartal Lisesi.
Ha, Kartal Lisesi'nde.
Kartal'daydık İstanbul'da.
Evet.
Sonra burs kazandım Okan Üniversitesi'nden. İşte birinci oldum bir yarışmada, enstrüman dalında.
Enstrüman, hangi enstrümanı çalıyordun?
Davul. Bateri. Bateri.
Davul, bateri çalıyorsun.
Aynen. Evet.
Baba sen de bateri çalıyorsun değil mi?
Biraz, çok az.
<laughs>
<laughs> Ya, oyun için öğrendiğim kadarıyla.
Bilgilerde vardı çalıyor diye de.
<laughs> Çok az yani.
Peki.
<laughs>
Peki. Ee, çalmak ister misin bateri?
Olur.
Evet. Tamam, hadi bakalım bir ufak bir şey alalım senden.
Deneyeyim bakalım.
Hadi bakalım. Vay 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 vay.
Alkışlar Burak için.
Eyvallah. Eyvallah.
Çok güzel.
Eyvallah.
Burak, baya buradan büyük takdirlerle yani burada
Eyvallah.
Evet, süper.
güzel karşılanacaksın yani söyleyeyim.
Eyvallah.
Bayıldılar, fena yapıyorsun.
Bravo, bravo. Vallahi bravo.
Alina, sende var mı bir hüner, bir yetenek, herhangi bir şey?
Teşekkür ederim.
Yok ya, keşke olsa.
Sen zaten Bodrum'a da gitmiyorum diyorsun.
Ben <laughs> tabii tabii ben bir ara piyano çalmayı denedim küçükken, sonra bıraktım.
Evet.
Sonra gitara başladım, bıraktım. Hep böyle her şeyi başlayıp başlayıp bıraktım ya.
Senin biraz şans eseri. Bak şeye giderken de e, audition'a yani paramparçanın seçim seçmelerine giderken de bir şey var, doğru mu bilmiyorum ama yolda kafana kuş pislemiş herhalde.
Tabii tabii. Evet. Kafama değil, omzuma ya.
Ha, omzuna pisledi, öyle mi?
Allah'tan kafama değil yani. <laughs> Evet.
O da şans getirdi yani.
Şans getirdi, aynen öyle.
Biz o kuşu bulduk.
Babam babam öyle. <laughs> Burada mı şu anda?
Biz o kuşu bulduk, konuştuk kendisiyle. Ee, hep beraber izleyelim, buyurun. Bunu da yaptık. Ee, Alina'nın kafasına o gün ben pisledim. Aslında Zafer abi pisleyecekti. Ee, pozisyonunu falan da almıştı kendisi. Ama bugün çok iyi hissediyorum kendimi Zafer abi. Ben pisleyebilir miyim dedim. Sağ olsun izin verdi kendisi de. Öyle bir anısı vardır yani bizde.
E kuş tabii şimdi üstüne pisledi. İnsanı ekranlarda görünce gurur duyuyor tabii. Yani bak bunun üstüne ben pisledim diye diğer kuşlara böyle böbürlenerek anlatıyor. Yani Alina'nın başarısında da benim pisliğim payı bir ufak varsa ne mutlu bana. Alina, yani ilk defa Beyaz Show'a geliyorsun. Senin V T R'nin bu olmasını istemezdim ama. <laughs> Yani hanımefendi, hoş geldiniz.
Ben o kuşa nasıl ulaşabilirim ya?
Nasılsınız?
Çok teşekkürler.
Ee, isminizi bir öğrenelim.
İsmim Aysar Demir.
Ayça Aysar Aydemir.
Merhabalar. Aysar.
Datça'dan geliyor. Harika bir iş için geliyor. Anlatacağım. Bir alkış alalım kendisine. Hoş geldiniz. Buyurun oturun.
Türkkom Kobi Kart'ın sunduğu Beyaz Show devam edecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.